Ordu Valisi Tuncay Sonel, her çarşamba günü gerçekleştirdiği Halk Günü toplantılarını sürdürüyor. Kendisinden randevu talebinde bulunmak suretiyle sorun, şikayet ve taleplerini iletmek isteyen vatandaşlar için düzenlediği Halk Günü toplantılarına ayrı bir önem veren Vali Sonel, Valilik toplantı salonunda toplam 226 kişiyi dinledi.
Hasta, çölyak hastası. Şikayet yapamadım. Yavrum hiç yaşını alamıyorum, karşılayamıyorum.
Ya. Ha.
Ben bu sene oduna fazla yaralandım, yeni geldim yaralı.
Ya işte. Nasıl ne vermiyor? Nasıl ne vermiyor?
Güzel yavrum, ben ne dedim, gelip. Benim 50 yaşından fazla yavrum var.
Maşallah.
Ama faydasızlar değil mi?
Biz varız, biz rahat ol, biz varız.
He, sen benim güzel yavrum ol yavrum.
Geç. Geç ha.
Gel teyze. Allah bu kapılardan girip, Allah sizden razı olsun.
Amin, al. Devletimiz var olsun.
Ömrü versin Allah.
Çok geziyorum ki bazen unutuyorum, hakkını helal et.
Yok, helal olsun.
Ha, nerede oturuyorsun?
Nasılsın abi?
Nerede oturuyorsun?
Karabiber
Ha, buyur. Adın ne senin? Maşallah ya, bu yakışıklı ne ya, bu karizma ne böyle? Kaça gidiyorsun? Evet. Hoş geldin. Heh. Şuraya bir tane. Maşallah, Allah başlasın. Geç. Aynen, dikkat edin. Hadi bak. Yaparız abla. Korgan devam etsin deste. Biz yapalım Korgan. Adın ne senin? Maşallah. Biz öderiz, biz öderiz. Gel, gel biz öderiz. Gel hemen. Gel öderiz, bir de bir şeyler gör. Hocam hoş geldin.